Peki objektif test nedir? Uygulaması, değerlendirmesi, puanlaması belli standartlar çerçevesinde yapılan, elde edilen verilerin bireylerin gelişimsel normatif çizelgelerinde akranlarıyla karşılaştırılabildiği ya da elde edilen sonuçların belli bir popülasyon içerisinde anlamlı istatistiksel veya rakamsal ifadelerle değerlendirilebildiği, böylece test uygulayıcısının subjektif yorumlamasının hiçbir biçimde teste dahil olmadığı değerlendirme araçlarıdır. Sahada kullanılan objektif testlere baktığımızda M M P I, WISC-R, Stanford Binet, WAIS, Katelikia, Katelica, Porteus, Alexander, Acte, Denver, Peabody, Metropolitan, Goodenough, Draupnison, Gesell, Bender, Benton, nörolojik test bataryaları özellikle Minimental, D iki, Frankfurter, Frostig ve Wording testlerini görmekteyiz.